Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, DELİCE-ÇORUM Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin 2024 yılında ihale edileceğini ve Ankara-Kırıkkale-Çorum arasındaki seyahat süresinin 3,5'tan 1,5 saate düşeceğini söyledi.
DELİCE-ÇORUM Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin ihalesini de 2024 yılında yapılarak çalışmalara başlamayı hedefliyoruz. 120 kilometre uzunluğunda DELİCE-ÇORUM yüksek standartlı demir yolumuzu tamamladığımızda 250 kilometre saat tasarım hızına sahip Ankara-Sivas yüksek hızlı demir yolumuz ile entegre edeceğiz. Çift hatlı, elektrikli ve sinyalli olacak hattımızda hızlı tren seferleri düzenleyeceğiz. Hattımızın devreye girmesiyle birlikte 240 kilometre olan Ankara, Kırıkkale, Çorum arasındaki yaklaşık 3-3,5 saat süren ulaşım süresi ortalama 1,5 saate inecektir.
Çorum İskilip Devlet Yolu'nun açılışını yapan Uraloğlu bilgiler verdi.
17,4 kilometre bölünmüş yol, 33,6 kilometre tek yol olmak üzere toplam 51 kilometre uzunluğunda bitümlü sıcak karışım kaplamalı olarak projelendirdik. 9. kilometreden itibaren 21,5 kilometrelik kesimi 2021 yılının sonunda tek yol standardında trafiğe açtık. Mevcut yolu bypass ederek farklı bir güzergahta bölünmüş yol olarak projelendirdiğimiz 9 kilometrelik kesiminde yol yapım çalışmalarını tamamlayarak hizmete sunduk. Yolumuzun 9 kilometrelik kesimini de trafiğe açmamızla birlikte toplam 30,5 kilometrelik kesimi tamamlamış bulunuyoruz.
Uraloğlu açılışın ardından test sürüşü de yaptı.